Hangi ülkenin yazılı bir anayasası yoktur? A. İngiltere, B. Rusya, C. İspanya.
Oo. Çok sert bir soru gerçekten.
Çok ilginç bir soru gerçekten.
İngiltere'de kanunlar bir idam olayıyla hatta değiştirilmesini hatırlıyorum. Bu yüzden anayasada suç ve cezanın karşılığının, ceza kanununun değiştirildiği bir olayı hatırlıyorum. Bu yüzden İngiltere'nin anayasası vardır. Ama İngiltere'de hala kraliyet sistemi de sürmekte. Rusya'nın anayasası olduğunu tahmin ediyorum direkt. Çünkü Sovyetler Birliği döneminde de halihazırda sabit bir yasal sistem çok sert bir biçimde yürütülüyordu. İspanya bir AB ülkesi olduğu için anayasası olmaması olasılığını nedense vermek istemiyorum. Bu yüzden şu an A ve C şıkları arasındayım açıkçası. Tabii Rusya çıkarsa çok çok şaşıracağım. Ama hayatımda hiç İspanya anayasası cümlesini de duymadım bir yerde. İngiltere'de dini kanunlara göre yönetim uzun süre sürdü. Katolikten Protestanlığa geçildi. Hatta İrlanda ile yaşanan o savaşlar o dönemde oldu. İspanya'nın aynı şekilde. En son hatta Katalan'ın ayrılması durumu gerçekleşti ve bu anayasal bir haktan ötürü mü gerçekleşmişti Katalan'ın ayrılması? Referandum sonucu oldu. Bu da anayasanın varlığına bir kanıt mıdır acaba? Bence kanıttır. Rusya'da da hala başkanlık seçimleri mevcut. İngiltere'de de mevcut ama kraliyetin aralarından hala daha hali hazırda devam ettiği tek ülke. İspanya'nın şu an temsili bir kralı yok diye biliyorum. Ben sanırım İngiltere cevabını vermek istiyorum Pelin Hanım.
Son sorumu soruyorum size bu üçlemede. A şıkkı İngiltere cevabını onaylıyor musunuz?
Ya çok sert bir ders olacak ya da hayatımı kurtaran bir şey olacak. Bu yüzden onaylıyorum Pelin Hanım.
Pekala. 50 bin liralık sorudayız. Cevabınızı verdiniz ve cevabı onayladınız. Yeşil yanarsa 50 bin lira sizin. Kırmızı yanarsa eliniz boş gideceksiniz.
Kırmızı buton hakkınız baki yanana kadar. Bu da demek oluyor ki 7500 lirayla da ayrılabilirsiniz. Şimdi bakalım İngiltere size 50 bin lira kazandıracak.